Kılıçdaroğlu.
Mansur Yavaş olabilir.
Ali Babacan'ın olması lazım.
Recep Tayyip Erdoğan.
Babacan olması lazım.
Ekrem İmamoğlu.
Tayyip gitsin, dünya gitti.
Ee, sizce altılı masadan kim çıkmalı Erdoğan'ın karşısına?
Kılıçdaroğlu.
Neden peki?
Altılı masanın en kuvvetli adamı odur ondan.
Altılı masa e, Muharrem İnce olabilir bence. Mansur Yavaş olabilir. Onun dışında kim çıkarsa çıksın kaybeder.
Recep Tayyip Erdoğan devlet adamı, devletlidir. Devlet başkanı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Recep Tayyip Erdoğan karşısına kim çıkarsa çıksın havasını alır, kazanamaz. Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'nin en iyi idarecilerinden biridir.
Ali Babacan'ın olması lazım.
Neden peki?
Adamın duruşu belli, karakteri belli. Geçmiş yıllardaki mesela e, ekonomimize baktığımızda yani icraat konuşsun.
Bence İmamoğlu olması lazım.
Abicim şöyle altı masada gel, altı yüz masada gel, altı yüz masada gelse Allah'ın izniyle reisi yıkamayacaklar. Bir Urfalı olarak buradan sesleniyorum. Sizden başka size yar olmayacağı için altılı masayı AK Parti'ye davet etmek istiyorum.
Benim yanımda Babacan olması lazım.
Peki neden?
Babacan dürüsttür, iyidir, güzeldir. Onun için konuşmaları, duruşu, her şeysi güzeldir.
On, onun gibi bir insan Türkiye çapında Amerika'ya dersini çeken adam, Amerika'yı böyle avucuna alan adam, adamdan ondan gayrı kimse kazanacağını ben sanmıyorum yani.
Ekrem İmamoğlu. Onu düşünüyorum, herhalde onu yaparlar. Herhangi bir fikrim yok ama hala tam belli de değil ama inşallah da olur yani, ne diyelim.
Ee, Kılıçdaroğlu efendim. Yani Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden peki?
Ee, yani hocam o adam siyaseti bilen bir insan. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısına da yani daha iyi bir siyasetçi o adamdır. Ben o adamı görüyorum şahsen. Şu an on sekiz yaşındayım. Bu yıllık oyumu da o adama vereceğim.
Tan adayı kim olmalı?
Masa hepsi boş. Tayyip gitsin, dünya gitti. Altı masa boş. Hepsi zegal.
Şimdi bizim hakkımızda ne hangisi hayırlısıysa, hangisini Rabbim Celle Celaluhu Hazretleri hangisini hayırlısını kılırsan o hayırlısı olsun. Hayırlısını istiyoruz.
Kim olursa olsun Tayyip giderse Türkiye gitti. Altılı masa şu anda anlaşamıyor. Altı kişi bu Türkiye'yi batırır gider yani. Sadece ben diyorum ki Tayyip giderse bitti her şey.
Allah Tayyip'i başımızda eksik etmesin inşallah. Allah onunla olsun. İnşallah bir daha yüz kere olsa yüz kere o kazanır.